Şu an onlar ama yok artık ama yani. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Piggy oynuyoruz. Ben insanlar kaçmamış şükürmüşüz zaten gelecek hazırsanız o zaman bilim. Evet şimdi güzel. Şimdi geldik. Arkadaşlar bu bölüm çok basit ama duyduğum kadarıyla şu andan itibaren yeni bir güncelleme gelmiş yani öyle konuşuluyor. Daha Piggy'nin uyanmasına bayağı var. Bu arada çoktan oynamaya başlamış herkes. Yeşil anahtar. Oo, yeşil anahtarın çoktan açılması gerekiyordu. Bir saniye. Aa şu şey bahçenin anahtarı. Ya bahçe Piggy uyandı. Allah. PK. O zaman ne yapacağım ya, buradan gidilmiyor. Ya Piggy karşıma çıkarsa ne yapacağım? Hiç düşündüler mi acaba bunu? Canım yapımcılar. Aa! Anahtar sandım şu lambayı. Ha, gerçekten bu arada. Evet, korkuyorum. Bir anda karşıma çıkarsa eğer o kötü. Bu arada kapan çıkarsa kapanı göremem. Piggy de nerede şu an, nereye gittiğini takip etseydim. O Piggy. <gasps> Allah! O galiba. Çabuk arkadaşım çabuk gel. Niye suratıma kapı kapatıyorsun ya? Aa, mor anahtar lazımmış. İyi seni kapatayım. Hayır. Hayır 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 hayır. Lütfen. Lütfen Piggy. Allah ne oldu? Hayır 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 hayır. Yes, kurtuldum. Aha, gelme Piggy'cim. İyi, iyi kapan. Oha, hangi ara geldi? Korktum korktum. Hayır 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 hayır. Yani burada da yakalanırsam yok artık diyeceğim gerçekten. Çabuk çabuk. Yeşil anahtar orada. Nereye bıraktım? Buradaydı. Almışlar. Bir yere bırakmıştım işte. Ay Piggy de beni buldu kovalayacak ya gerçekten. Hem de şimdi birini mi bulamadım Piggy Bey? Şimdi şuraya gireceğim, sıkıştıracak beni. İnanmıyorum ya. Kırmızıyı alayım. Nerede? Birini öldürdü şu anda Piggy. Evet arkadaşlar. Bu arada istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Ya ekran çok karanlık, göremiyorum ama. Ya Piggy buradaysa var ya yandık. Allah değilmiş. Açmıyor. Niye açmadı? Az önce sarı anahtarı görmüş. Oh. Bir yere kapan kurdu ama. Nereye? Ne oldu? Neden çocuk öldü? Ha, Allah Allah. Ay. Şu yeşil anahtar, mor anahtar işte bir şeyler lazımmış. Yeşil aldım. Güzel. <gasps> Ay. Piggy miydi? Ay eyvah eyvah eyvah. Hayır hayır Piggy'cim. Piggy'cim. Aa, aa, ayol. <laughs> Benim kırmızı anahtarım orada kalmış.
Evet, hadi bakalım. Şimdi kapanlara dikkat ederek dikkatli bir şekilde şu kırmızı anahtarı alıyorum. Güzel. Hadi. Yakalanmayın lütfen. Allah, hayır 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 hayır. Ya arkadaşlar ya, gerçekten tam açacaktım ama. Evet, kaç kişi var? Bir kişi kalmış. Hadi bunu da öldürünce devam ediyoruz. Hayalet tuz, tozu. Ve çok kötü ses çıkıyor ya. Bu arada şey vardı. Bölüm 1, bölüm 2, yani seçebiliyorduk ikisi arasında. Artık yok sanırım. Evet, 4 tane kili varmış. Bu sahte mi acaba ya? Peki. Değişmiş mi yoksa? Eğer güncelleme gelip de gerçek bir olup değiştiyse kötü olmuş <laughs> bence. Eski hali daha güzeldi. Evet, şimdi. Ve şimdi hangisine oy verelim? Lütfen bire oy vermeyin. Şuna verelim. Ben bunları çok yapamıyorum. Galeriye verebiliriz. Hastaneye de verebiliriz. Karnivala verelim ya. Karnival güzel arkadaşlar. Şuna vereceğim, şuna. Ya karnivala vermeyecek neyse. Kararımı değiştirmiştim ama olsun. Aa, bu ne? Bu yeni gelmiş. Bunu seçtim. Tak. Ne oluyor acaba? Bilmiyorum ne anlama geldi ama bunu seçtim. 2 oy tagda. 3 oy tagda. 1 oy da traitor'da. 4 oy olmuştu ki. Evet, tag seçildi. Ne demek bilmiyorum arkadaşlar. Evet. <laughs> Şu an bir şeyler oluyor. Evet. Arkadaşlar burada çok kötü yakalanıyorum ben ama yine de seçtim. Bu sefer yakalanmayacağım ama. Geliyorum, oraya geliyorum diyor. Tamam. Şimdi ben Piggy'nin tam olarak gerçek hikayesini bilmiyorum. Çünkü hiç izlemedim yani, bilmiyorum. İzlersem görürüm ama yani bir ara izlemiştim ama unuttum yani. <laughs> Bir dakika. Aa, mavi anahtar, mavi. Kapmayın lan. Benim o anahtar. Aldım vallahi aldım. Ne zaman uyanıyor Piggy? Bilmiyorum ama. Zaten uzun zamandır oynamıyorum. Şöyle şuraya geçeyim. Piggy uyandı. Dırırım. Dın dın dın. Dırırım. Şimdi şöyle. Buradan geçip ya bir şey diyeyim mi? En rahat kurtulduğum yer burası oluyor genelde. Yani ne bileyim. Piggy nerede? Bir dakika. Ne? Şu an onlar ama Ama yok artık ama yani. Ayıp yani. Kardeşim siz nesiniz? Köpek misiniz? Yok hayaletler. Ay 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 ay. Yok yok gelmeyin ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ayıp ya. Ayıp. Hayır. Aa. Kardeşim yardım edin ya. <laughs> Kimse yok mu alo? Geliyor bunlar vallahi 3 kişiler. Aa 4 kişi oldular. İmdat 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 imdat. Aa kaç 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 kaç. Aç şurayı bakayım. Çabuk çabuk çabuk. Açıl. Açıl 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 açıl. Kırmızı anahtar nereye açıyor? Arkadaşım neden tek kaldım ben şu anda? Çok saçma, tek kaldım. Saçma bir şekilde tek kaldım. İmdat imdat imdat. Çabuk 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 çabuk. Çık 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 çık. Allah Allah Allah. Bunu alalım. Ama gelmeyin ama ya. Öf. Gelmeyin. Kardeşim bir kişi bile yok mu burada? Onu almam gerekiyor. Şimdi tahtayı bulmam lazım. Acaba tahtayı nasıl bulacağım? Al turuncu anahtar. Kim bırakmış bunu buraya? Kırmızı anahtar artık işime yaramaz ne de olsa. Bana turuncu lazımdı. Evet bunlar gitgide çoğalıyor gerçekten. Şu anda var ya 6 kişi birden peşimde. Yani. Ya arkadaşım bir tek ben mi varım cidden? Kimse yok. Ya birini bulsam yani. Aa bir dakika. Turuncu anahtarı kullanmışlar sanırım ama ben bir şeyi unuttum. İnanmıyorum. Dönüştüm arkadaşlar, gerçekten inanamıyorum. Hayalete dönüştüm. Evet arkadaşlar ben bugünkü videom bu kadar. Burada beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı istiyorum. Hoşçakalın.